İyi günler makine severler. Bugün günlerden on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar, saat şu an on beş. Güncel haberlere baktığımızda. Gözler İsrail Savaş Kabinesinde. İran'a yönelik ezici saldırı çağrısı. Beşiktaş'ın teknik ekibinde dört kişi kaldı. İran-İsrail geriliminin ardından borsa haftaya nasıl başlar? Altın düşmeye devam eder mi? Trabzonspor'da golcü sıkıntısı yaşanıyor. Gözler Onuachu'da, patlıcan besin değeri. Patlıcan kaç kalori? Netanyahu, durdurduk, engelledik, birlikte kazanacağız. Karagümrük Fenerbahçe maçına Portekizli V A R hakemi uzman isim uyardı. Mikroplastik, kısırlığa ve otizme neden olabilir. T B M'de gündem yoğun. Seçimlerin ardından ilk kez toplanılacak İran'ın misilleme saldırısı. üç yüzden fazla İHA ve füze nasıl engellendi? Uludağ eteklerinde yangın. Çok sayıda ekip yangına müdahale ediyor. Soğanlı Vadisi'ne ziyaretçi akını Zaniolo'yu isteyen Napoli. Transfer bütçesini belirledi. yüz milyon euro, işte Antalya'daki teleferik kazasının ön raporu devam. Kızım, Bengü'nün bayram şekerleri sahne alev aldım S B duyurdu. üç terörist etkisiz hale getirildi. Pekmez besin değeri. Pekmez kaç kalori? Tarihi İshakpaşa Sarayı Ramazan Bayramı'nda ziyaretçi akınına uğradı. Limni Gölü'nde yılın son kar manzarası mest etti. İran Dışişleri. Tedbir almakta tereddüt etmeyeceğiz. Galatasaray'da Alanyaspor maçı öncesi altı isim sınırda evcil hayvan sahibi olmak kalbe iyi geliyor uzman isimden, aşırı makyaj uyarısı. Ciltte derin yanıklara neden olabilir. Lionel Messi doksana astı. Mükemmel gol, Burcu Güneş. Zamanında işlerim engellenmeye çalışıldı. İran'ın misillemesi kripto paraları da vurdu. Altın ve Bitcoin'de son durum. Yargıda nefesler tutuldu. Bayram tatilinin acı bilançosu. altmış altı kişi hayatını kaybetti. Reyting sonuçları on üç Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi. Gönül Dağı. Kardeşlerim, korkma ben yanındayım. Reytingler İstanbul'da silahlı, tost ücreti, kavgası. Müşteriyi kovalayıp bacağından vurdu. Sibel Can'a gizli hayranından seksen yedi bin T L'lik hediye. Survivor'da. Yunus Emre ve Ogeday arasında yumruk yumruğa kavga. Benzeri görülmemiş ceza geldi. İşte bu haftanın ilk eleme adayı İran'ın İsrail'e saldırısına dünyadan tepkiler. Galatasaray üç puan peşinde. İşte Okan Buruk'un Alanyaspor maçı muhtemel on bir, i transfer haberleri, Arda Güler'in en sonunda sabrı taştı. İşte Yıldız ismin aldığı flash karar. Fenerbahçe'de ayrılık kapıda. Ferdi Kadıoğlu Fransa yolcusu Fenerbahçe'de Dominik Livakovic pişmanlığı. İşte o çarpıcı istatistiksin dakika. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın rekor gecesi.
Tarihe geçecek transfer haberi. Galatasaray öyle bir ismi gündemine aldı ki, forma satışı rekoru kırabilir. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan flash Miha Zajc kararı. Galatasaray haberleri. Okan Galatasaray haberleri. Okan Buruk kararını verdi. Sergio Oliveira, Fenerbahçe transfer haberi, Edin Dzeko'nun yerine Premier Lig'in yıldızı geliyor. Spor yazarları Beşiktaş-Samsunspor maçını değerlendirdi. Transfer haberi, Galatasaray'dan, on numara, bombası. Mertens'in yerine gelecek Fenerbahçe'de sakatlıklar peş peşe. O liste şoke etti işte Beşiktaş'ın yeni sezondaki hoca adayları. Transfer haberleri, Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci kararı. Sözleşmesi, T T Piyango Spor'la galibiyet. İşte Fenerbahçe'nin Karagümrük maçı on bir, Trabzonspor'da dev operasyon. Transferler ve ayrılık, Beşiktaş'tan Fernando Santos açıklaması. Tazminatı ne kadar? Beşiktaş bir ila bir Samsunspor. Maç sonucu özet. Beşiktaş'a Samsun çelmesi. Adana Demirspor sıfır ila sıfır Kayserispor. Maç sonucu özet. Galatasaray transfer haberleri, Dries Mertens bombasını patlatacaklar. Beşiktaş haberi. Erman Toroğlu'dan flash iddia. Al Musrati'de sıkıntı varmış Ankaragücü üç ila bir Gaziantep F K. Maç sonucu özet. A. Gücü evinde kazandı. Siltaş Yapı Pendikspor Rams Başakşehir maçı canlı Fenerbahçe maçı canlı izle, Fatih Karagümrük. Fenerbahçe maçı hangi kanalda? Saat kaçta? Televizyon e-spor canlı yayın tüm vücut geliştirme hareketleri yaklaşan yumruk Fenerbahçe'den Jayden Oosterwolde'nin sağlık durumu hakkında açıklama. Golden Boy iki bin yirmi dört adayları açıklandı. Listede üç Türk yıldız var. VavaCars Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçının varı açıklandı. Trabzonspor'dan sakatlık açıklaması. Mahmoud Trezeguet, transfer haberleri. Fenerbahçe sil baştan. İsmail Kartal raporunu verdi. Galatasaray'da kart sıkıntısı. Okan Buruk o isimleri uyardı. Melbourne City sekiz ila sıfır Perth Glory. Maç sonucu özet. Galatasaray ile Corendon Alanyaspor maçı öncesi dikkat çeken istatistikler. Kasımpaşa sıfır ila iki Konyaspor. Maç sonucu Galatasaray'da Okan Buruk o haberle rahatladı. Kerem açıkladı. U on dokuz kaptanı ile ne konuştu? Transfer haberi, Beşiktaş'ta Maurizio Sarri gelişmesi. Fernando Santos, para torbası dolar ne kadar? on dört Nisan iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Temsilcilerimiz Şampiyonlar Ligi için büyük fırsatı kaçırdı. Çarpışma çilgin sayısal loto çekildi. on üç Nisan Cumartesi iki bin yirmi dört sayısal loto sonuçları çılgın sayısal loto sorgulama ekranı spor.
Yazarları Trabzonspor E M S Yapı Sivasspor maçını değerlendirdi. Transfer haberi Galatasaray'a. on dokuzluk yıldız. Fırtınanın büyük sorunu başkanlara özel misafir transfer haberi Galatasaray'dan on numara bombası. üç yıllık sözleşme, iki yüz yirmi sekiz hafta sonra en farklı yenilgi Süper on bir, değişmiyor bir maç iki nokta beş milyon euro. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.